Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tropheus akvaryumu göstereceğim. Dubai Masaya balıkları aldım. Yaklaşık 3 hafta 4 hafta oldu balıklarımı alalı. Ya da bir ay, tam gününü hatırlamıyorum. Akvaryumumu kurdum. Bu yeni akvaryum arkadaşlar. Eski akvaryumu bilen arkadaşlar bilir. Bunun bir ufağıydı, 1 metrelikti. Şöyle onu da göstereyim. Lepistes akvaryumum bu. Bunu arkadaşlar düzenleyeceğim. Işık vesaire. Yeni bir filtre almam lazım. Bunda küçük bir filtrem var. Düzenleyeceğim arkadaşlar. Bu akvaryum yeni. 1 20 35'e 50 olması lazım yüksekliği. Tam ondan emin değilim. Yaklaşık 200 litreye yakın bir su alıyor arkadaşlar. Yani 200 litrelik bir akvaryum. İçinde 15 adet masvan var arkadaşlar. Tropheus. 4 erkek olması lazım. Tam emin değilim. Aldığım üretici 4 erkek dedi bana. Bu akvaryumu ikinci el aldım arkadaşlar ben bir tanıdıktan. Yani para vermedim. Yani sıfır almak yerine ikinci el akvaryum almak bana göre daha güzel. Neden? Yani bu akvaryumun sıfır arkadaşlar 400 ile 500 lira arasında, yani yaptırmaya kalktığınızda o civarlara çıkıyor. Yani 1 metre üzeri bir akvaryumlar. Bu tamperli cam ve nasıl söyleyeyim arkadaşlar, 8 milim cam olması lazım. Tam emin değilim. Arkadaşımın vardı, bana hediye etti. Yani parasını da isteseydi verirdim anne. Ama şöyle bir şey var. Yaklaşık 1 metrelik, 2 metrelik 8 milim camdan tamperli veya kayıt kuşaklı akvaryumlar arkadaşlar sıfırı 1000 lira falan tutuyor arkadaşlar. Böyle hani 200-300 litrelik akvaryumlar 500 1000 lirası geliyor ama ikinci ele yani çok güzel 2 metrelik akvaryumlar gördüm arkadaşlar. 250-300 lira arkadaşlar satıyor yani. Alıp da daha önce alıp hobiyi bırakan arkadaşlar çok uygun bir şekilde satıyor arkadaşlar. Ben iyi akvaryum buldum ama bana biraz küçük geldi. Bakın şöyle göstereyim. Yani 15 balık Tropheus için biraz küçük bence. Yani en az 250 litre olması gerektiğini düşünüyorum eğer 15 balığınız varsa. Şöyle bazı arkadaşlar mesela bu boyda bir akvaryumda 8 dişi 2 erkek bakıyor. İdeal olabilir. Ama 15 balık var arkadaşlar. Ve şu anda 5-7 santim arasındalar tam boyları. Yani yavruluktan damızlık altı olduğu gibi bir şey. Çünkü bakın arkadaşlar, hani yuva hazırlığı yapan lan yerleri hemen size göstereyim şöyle. 3 tane erkeğin olduğu garanti. Çünkü 3 tane, bir tanesi hatta şuraya bazen dişleri getiriyor. Ve yani Tropheus'ların en sevdiğim yanı arkadaşlar, böyle elinize geliyorlar ya. Yani aç değiller. Yemleme yaptım. Saat gece şu an 11 gibi falan. 9-10 gibi yemleme yapıyorum. Bir de sabah kalkınca yapıyorum arkadaşlar. Tam yatmadan önce vermiyorum. Neden? Işığı kapatıyorum. Gece yani kendi açımızdan düşünelim. Akşam yemeğini yatarken değil de 5-6 gibi yemek daha iyidir. Zaten ben de ışığını 12-1 gibi kapatıyorum. Yemekten 2-3 saat önce de yemliyorum, hani ışığı kapatmadan önce.
Tropiuslar hani çok lepistes seviyordum önceden. Küçük balıklar seviyordum ama balığımı büyüttüm. Eğer nasip olursa yaklaşık 2 metrelik bir akvaryum düşünüyorum. Kendim yaptırabilirim. Camcı tanıdıklarım var. Onlarla da konuştum. İkinci elde güzel bir akvaryum bulursam alabilirim. İkinci el bir tane arkadaşlar gördüm 1500 TL'ye 2,5 metrelik 500 litrelik akvaryum. Yalnız köşeleri bombeliydi yani, böyle köşe değil bombeli şekilde yani. İthal akvaryum gibi güzeldi bayağı. Kalın bir camdan masalı şeklinde 1000 lira mı 1500 lira mı arası falandı. Yani demek ikinci el o şekil akvaryumda alabilirim veya ortalama 300 litrelik bir akvaryumda yaptırabilirim bu balıklar için. Çünkü balıkları çok sevdim. Bu kayayı arkadaşlar kendim bahçemden koydum. O zaten kendi süsüm. Yani bazı arkadaşlar şey diyebilir, hani boyası akabilir falan diyebilir ama yani bu zaten benim lepistes akvaryumumda duruyordu. Yani yaklaşık bir senedir duruyor. Ve herhangi bir akıntı falan vesaire olmadı. O yüzden koydum. Delikli olması da çok güzel. İçine giriyorlar. Tropius masvalar ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben balıklarım yavrularını da kusturmayı düşünmüyorum. Yani yavrularını kendi büyütsünler istiyorum. En azından ağzında bir hafta falan kendileri büyütsün veya 10 gün. Yani ağzından dökülmeye başladıktan sonra belki toplayıp başka akvaryum alabilirim ama belki de almam. Şöyle bir düşüncem var. Büyük akvaryum hani şu an değil de yaza doğru alırım. Birkaç tane daha şöyle küçük taşlar koyabilirim böyle ara ara. Yani yavruların saklanabileceği birkaç yer yapabilirim akvaryumda. Belki Tropius'u pek tercih etmiyorlar. Hani genelde 2-3 tane kaya yeterli oluyor ama ben yavruların da kendileri akvaryumda dursun istiyorum. Pek yavru yiyen bir balık türü değil zaten arkadaşlar. Masvalar gayet güzel, sağlıklı balıklarım. Hani tanıdık bir arkadaş sayesinde aldım arkadaşlar bunu üreticiden. Uygun fiyata aldım. 15 balığı yaklaşık 400 civarı almış. 400 liraya falan geldi 15 balık. Piyasada baktım arkadaşlar. Yani bu boydaki yavruları yani tanesini 50 liradan aşağı veren yok. Ben 15 balığı 400 liraya aldım. Hani aradım biraz. Bilmiyorum hani videoya şu var burada daha ucuz diyebilirsiniz ama ben Giresunluyum arkadaşlar. Giresun'da yok. En azından ben hani bir hafta falan aradım, baktım yakın çevrede var mı falan diye ama